B sınıfıyla kalpten bahsedeceğiz. Hazırsanız. Ee, kalbin bana katmanlarını söyleyerek başlayabilirsiniz.
Ben söyleyeyim hocam.
Söyle canım.
Perikard, miyokard, endokard.
Olmak üzere üç katmandan oluşuyor. Perikard neydi arkadaşlar? Çift katlıydı. İçinde böyle bir sıvı vardı. O öyle bir sıvı ki birbirine tam böyle iki camın yapışması gibi tamamen yapışmayı sağlıyordu. Aynı zamanda hani kalbimiz sürekli çalışıyor ya, sürtünmeden daha az etkilenmesini sağlıyordu. Tabii kalp çalışırken nasıl çalışıyordu? Kulakçık ve karıncıklar birbirlerine şöyle ters bir şekilde çalışıyorlardı. Hani biri kasılırken öbürü gevşiyor, biri gevşerken öbürü kasılıyor. Kasılmayla gevşemeyi hatırlıyor musunuz latincesini? Sistol, diastol.
Ha evet. Evet.
Sistol kalbin kasılması, diastol de kalbin gevşemesi diyorduk.
Gevşemesi.
Şimdi kalbimize baktığımızda, hani vücudumuzun genel ritim, genel çalışmasına baktığımızda öncelikle kalbimize arkadaşlar kirlenmiş olan kan böyle vücudumuzdan üst üstten gelenler üst ana toplar damar, alttan gelenler alt ana toplarla geliyordu.
Alt toplardan.
Kalbimizin sağ kulakçığına dökülüyordu. Oradan da sağ karıncığın içerisine geçiyordu. Sağ karıncıktan bir damar çıkıyordu. Biz buna akciğer atar damarı diyorduk. Akciğere gidip temizlenmiş kanı e, kalbimize geri getiriyordu. Kalbimden kirli kan çıktı, akciğer atarıyla akciğere gitti, temizlenerek toplarla geldi. Buna ne dolaşım? Küçük, küçük kan dolaşımı diyoruz.
Küçük kan dolaşımı.
Sonra kalbimin sol kulakçığına gelen temiz kan sol karıncığına indikten sonra bakın şurada aort var. Arkadaşlar aort aslında şu sağ pardon sol karıncıkla bağlantılı. Buradan temiz kanı alacak ki aortun üç bölümü vardı. Ne diyorduk o bölümlere?
E, çıkan aort, aort kemeri, inen aort.
Çıkan aort.
Diyorduk. Ve aort bizim en geniş
Geniş ve en kalın.
Evet.
En kalın.
En kalın ana atar damarımız olarak göze çarpıyordu. Bundan da dallar ayrılıyordu başımıza, vücudumuzun kollarımıza, bacaklarımıza, arterler yani vücudumuzu besliyordu. Bütün vücudu dolaşıp temiz kan tekrar kirlenerek kalbimize geldiğinde buna
Büyük kan dolaşımı.
Büyük kan dolaşımı.
aslansınız. Buna büyük kan dolaşımı adını veriyorduk. Ee, kalbimizin şu üst kısmına arkadaşlar şöyle bir yay gibi ya, bazis cordis diyoruz. Şu uç kısmına ise
Apex cordis.
Apex cordis.
apex cordis diyoruz. Süpersiniz. Şimdi açtım kalbimizin içini. Daha önce biz kesmiştik. Şöyle bir görecek olursanız eğer. Arkadaşlar şimdi şurası kalbin sağı, şurası da solu oluyor. Hani burada sağ ve sol kelimelerini sanki karşımızda biri varmış da onun sağıymış, onun soluymuş gibi.
Sinister dexter.
Aynen. Buraya dexter, buraya sinister diyeceğiz. Şimdi baktığımda şurası triküspit kapakçık oluyor. Ee, sağ tarafta üçlü kapakçık vardı, triküspit kapakçık. Sol tarafta ise biküspit kapakçık vardı. Mitral kapakçık olarak gözümüze çarpıyor. Şuralar kulakçıklar, şuralarda karıncıklar olarak gözümüze, gözümüze çarpıyor. Bir kulakçıklar arasındaki bir bölüm vardı. Ne diyorduk ona?
Septum, sep, şey, kulakçıklara atrium diyorduk.
Antriyo.
Karıncıklara ventrikül diyorduk.
Ventrikül.
Şu kulakçıkların arasında bulunan şeye e, septum interatriale.
Tre. Atriale.
Peki ventriküllerin arasındaki ne?
Septum interventriculare.
Septum interventriculare. Aslansınız. Septum interventriculare diyoruz buraya. Şimdi kalbin en dışında şey demiştik ya, e, perikard var demiştik.
Evet.
Çalışmasını kolaylaştırıyor.
Evet hocam.
Bakın şu kısım ise çizgili kasa benzeyen ama istemli çalışmıyor tabii ki. Aa, ben kalbimi çalıştırayım diyemiyorum.
İstemsiz çalışıyor.
İstemsiz bir şekilde çalışan e, kaslı tabakamız, yani kalp kası dediğimiz kısım miyokard bulunuyor. Miyokardda aynı zamanda kalbi besleyen koroner damarlar var. Koroner damarlar, bakın şuradan da görüyorsunuz kalbi besleyen damarları. Bu damarlar tıkanırsa ne oluyordu?
Kalp Kalp krizi gerçekleşir
Kalp krizi.
Kalp krizi gerçekleşiyordu.
hocam.
Bakın perikardın zarı da açılıyor bakın.
Hocam e, şey
<clears throat> Bakın görüyor musunuz zar?
Hocam o zar, zar şey sağlıyor.
Zar, evet.
Kaygan
Epikard.
Aynen.
organlara yapışması.
Aynen öyle. Bir de sürtünmeden az etkilensin diye. Endokard ise e, kana geçirimsiz böyle ince bir tabaka endotel hücrelerinden oluşmuş. Bakın pasparlak. Görüyor musunuz?
Evet.
Nasıl yumuşak ve böyle şey parıl parıl parlıyor. Ee, buradan tabii kan geçiyor. Sürekli kanın değdiği bölgeler burası ama kana geçirimsiz derken kendi içerisine o kanı çekmiyor. Aorttan ayrılan dallar koroner damarlar şeklinde dallanıp kalbin beslenmesini o şekilde gerçekleştiriyor diyeceğiz. Bir de ben size aortun uzandığı yeri şöyle göstereyim. Şimdi aort buradan çıkıyor ama aslında arkadaşlar sağ karıncıkla bağlantılı işte. Şey sol karıncıkla bağlantılı. Bakın şurayla bağlantılı olduğunu görüyoruz. Buradan işte temiz kan bunun üzerinden vücudumuza dağılarak gidecek. Var mı aklınıza takılan bir şey kalple alakalı?
Yok hocam. Yok hocam.
Tamamdır. Peki.